Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte dayımın tavuklarını, civcivlerini, gurkunu, mavi yumurtacılarını ve ayrıyeten postacılarını çekeceğiz. İlk olarak etliklerle başlayalım. Hadi geçelim. Burada etlik civcivleri var. Çoğu horoz. Bakın. Yaklaşık on on beş adet var. Bakın çıkmaya çalışıyorlar. Kaç gündür çıkmamışlar. Yemleri de bitmiş. Bu arada bunlar benim değil, dayımın. Bu arkadaşlar vitamin. Civcivlerin büyümesine daha etkili olduğu için vitamin ver, veriyor dayım. Evet. Civcivleri şimdi geçelim. Kapatalım kümeslerini. Burada yumurta tavukları. Bakın gösterelim sizlere. Kış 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 kış. Burada yumurta tavukları var. Wyandotte süs tavuğu ama karışık horozu verdiler. üç Sussex tavuk. Sussex'in horozu da vardı ama onu da kestik. İki tavuk astrolorp, bir horoz. Bir tane de Wyandotte tavuk var. Çok güzeller. Yaklaşık beş tane yumurta var. Buraya folluklarına yumurtlamıyorlar. Sulukları, yemlikleri. Bunların da yemi azalmış. Astrolog horozu. Şaşırdım. Evet. Sussex'leri de gördüğümüze göre diğer tavuklara geçelim. Kapatalım burayı da. Bir daha alayım. Evet. Şimdi ise mavicilere geçelim. Mavici tavuklu horoz. Has kuyruksuz horozu. Aşırı sakallı. Mahmuzu var. Tavuğu kuyruksuz değil. Sakalı bol. Yani pahalı bir tavuk ırkı. Güzel. Yeni aldıkları için yeni yumurtlamayı bir kez yumurtladılar. Başka yumurtayı kestiler. Ama başka bir günlerde yumurtlamasını bekliyorum. Evet. Burada Hint gurk var. İsterseniz buna da bakalım. Durun açarsam. Evet. Burada Hint gurku var. Dayımın. İki tane ispenç. Diğerleri full mavi yumurtacı. Altına hep mavi yumurtacı attık. Bakın önde gösteriyor. Şurada bir yumurtayı. Altında. Bakın. Orada ispenç var. Evet. Şimdi ise postacılara geçelim. Kapatalım hepsini.
Burada postacılar var. Bakın bunlar yavru, bu yavru. Bazıları da yavru. Bu yumurta sahte yumurta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahte. Çünkü çok var. Ondan o da sahte bakın. Ondan dayım yatırmak istemiyor. Güzel postacılardan. Bu civcivi yani yavru. O da yavruydu. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki video görüşürüz.